Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ya nasıl ölmüyorsun sen orada ya? O kadar sıkıyorum. Bir de M24'te deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar arkalarında duruyordum ama hiç haberleri bile yoktu. Ana! Ne oldu lan? Hadi! Ah be! Ölüyordum. As ya arkadaşlar. Bu leşi de ben alacağım. Ya nasıl ama ya? Son bir hakları kaldı. İnşallah bunu da biz alırız. Ya nasıl ya? Evet arkadaşlar, bir dahaki bölüme, bir dahaki oyuna görüşürüz. Evet arkadaşlar. Bu sefer oynayacağız ama bu sefer ben sessiz olacağım. Sadece siz izleyin. Anlaştık mı? Hala abone olmadıysan abone olmayı unutma. Bir de aşağıdan like atmayı da unutmayın. Görüyorum ki bazıları izliyorlar ama abone olup like atmıyorlar. Arkadaşlar ne olur biz de büyüyelim. Biz de büyük aile olalım. Ne olur abone olun. Hadi geçelim. Skar olmaz. Bu sefer kar 98 alacağım. Bir de seni alacağım.
Team match, let's go.
The blue team has scored for the first time.
Expired.
Killing spree for the blue team!
Target down. Reloading.
Çok zormuş ya.
Dead. Target down.
Haydi be. Nasıl geldi lan bu ibne? Özür dilerim arkadaşlar. Şimdi bakın. Oo, helal olsun. Ben de geliyorum M24'le lan. Hadi. Gel bakalım. Kim kimi öldürecek? Ah be. Adam güzel oynuyor demek ki. Hoş hoş hoş. Hoş. Hoş hoş. Arkadaşlar. Az kalsın az önce ölüyordum ha.
Kill. Cover me.
The blue team is in the lead.
Target down. Reloading.
Hos. Ya ama ya ben böyle yapmayacaktım. Niye mal mal dolanıp duruyorum ben?
Killing spree for the blue team!
Nerede o az önceki adam?
Cover me.
Ya ama durunca vurmuyorsun. Durmayınca vuruyorsun ya.
I need a weapon.
Ya bir dön dön.
Great. You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Enemy down.
Ben bunun yerine de bir tane daha bundan alacağım dedim ama tam maç bitti ya arkadaşlar.
Blue team victory.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İşte dediğim gibi aşağıdan usandan beğenin, bir de abone olursanız daha çok sevinirim. Görüyorum bazılarınız izliyor ama beğenmiyor. Yani ne olur arkadaşlar. Beğenin. Biz de büyük aile olalım. Tamam. Hadi görüşürüz.